Oğlum, oğlum niye uyandın sen? Niye uyandın? Şimdi anneyi uyandıracaksın, anneyi. Anneyi uyandıracaksın. Uyandırdın anneyi işte.
Acıkmıştır, emzireyim.
Yok bir tanem, daha yeni emzirdin. Acıkmamıştır. Hadi yat dinlen. Hadi. Hem bak babasını özlemiş. Paşam benim, paşam. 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 Paşam benim. Mis kokulu.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.